Bir şut kaleci Gencay. Top ileriye doğru. Caner alabilecek mi? Alamadı Mehmet. Hasan'a, Hasan'dan Mehmet'e. Mehmet baktı kaleye. Geçti rakibine. Hasan'a. Çok güzel bir atak organizasyonu, sonu gelmese de. Caner girdi araya. 2'ye 1 gelecek şimdi. Caner pasını gönderdi. Adem. Adem iyi kontrol edebilse. İyi kontrol. Halil topun başındaki isim. Geriye doğru. Bir şut, kaleci çok iyi kurtardı. Bir kez daha Hasan vurdu. Top pahalıya mal olabilir bu hücum varyasyonu Hasan. Aktardı Halil'e doğru. Halil döndü geriye. Vedat. Kaleye doğru şutu. Direkt dibinde kaptan çıkarıyor Kadir. Vedat'ın şutu, kaleci Kadir. Seken top Hasan takibi yaptı, golü attı. Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Kaleye doğru bir şut Caner'den Gencay. Durum yok. Kadir adı güzel. Kale vuruşunu kullanacak olan isim. Mücadele henüz daha ortada. Sürpriz bir dokunuş gelir mi, gelmedi Adem'den. Almaya çalışıyor Hasan. Geldiler orada geriden topu Adem almaya çalışıyor. Şimdi Adem baskısı devam ediyor. Mehmet'e doğru Adem kazandı. Mehmet'in büyük hatası. Adem, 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 kaleci Gencay. Kaleye doğru bir şut. Harika bir gol. Nefis enfes. Çok güzel noktaya doğru bir temas. Boşta kaldı. Halil topu tamam. Halil. Düzeltiyorum, Doğan. Pası Hasan'a geçme. Tekrardan Doğan aldı. Topuk pası çok şık. Güzel bir gol olabilirdi ama Kadir girdi araya.